Malumunuz kış aylarındayız ve kış aylarında başta solunum yolu hastalıkları olmak üzere viral enfeksiyonlarda bir artış söz konusu. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor Hatice Ender Soydinç ile birlikteyiz. Bakalım kış aylarında hamilelikte kadınlar nelere dikkat etmeli, bunları öğrenelim.
Kış aylarına girdik. E, gribal enfeksiyon çok yaygın. Hastalarım her gün beni öksürüyorum, bütün eklemlerim ağrıyor, ateşim var, e, çok kötüyüm diye arıyorlar. Aslında enfeksiyona kapılmadan önce kendimizi koruyup enfeksiyon almamak için çaba göstermeliler gebe kadınlar. E, bunun için yapabilecekleri bazı önlemler var tabii ki. Kalabalık ortamlara girmeyebilirler, arkadaş toplantılarını biraz erteleyebilirler. Girmeleri gereken bir ortam varsa maske takabilirler. E, yine e, kış mevsimlerine girildiği zaman Ekim-Kasım ayları gibi grip aşısı yaptırırlarsa e, o sene gribi daha hafif e, atlatabilirler. Çünkü grip aşısı e, hamilelere, akciğer, kalp hastalığı olan kişilere, yaşlılara e, önerilmektedir. E, Hele de hamile kalp ve akciğer hastalığı varsa e, bu gribal enfeksiyonu daha fazla geçirebiliyor. E, O yüzden önlemlerini muhakkak almalılar. Bunun dışında bazen e, kreşe giden ya da okula giden çocukları oluyor. Çocuklar eve enfeksiyonu taşıyabiliyorlar. Eşleri dışarıdan taşıyabiliyor. Böyle durumlarda da e, evde bile gerekirse maske takarak kendilerini korumaları gerekiyor. Beslenmelerine dikkat edebilirler. Beslenme başlı başına zaten gebelikte önemli bir şey. Hem kendileri hem de bebekleri için enfeksiyon kapma olasılıklarını da azaltmış olurlar. C vitaminli gıdaları tüketirlerse, antioksidan gıdaları tüketirlerse kendileri için koruyucu olacaktır. Yine e, sporlarına dikkat ederlerse bağışıklık sistemlerini biraz daha güçlendirmiş olacaklardır. Bunlara dikkat edebilirlerse e, inşallah enfeksiyonu kapmadan bu dönemi geçirebilirler.
Kış aylarında havaların soğumasıyla birlikte üst solunum yolu enfeksiyonları da artış göstermeye başlıyor. Üst solunum yolu enfeksiyonlarından biri olan grip gebelerin sağlığını da oldukça olumsuz etkiliyor. Gebelikte ilaç kullanımı kısıtlı olduğu için hastalık genellikle daha ağır seyrediyor ve daha uzun sürüyor. Gebeler ilaç kullanmasalar da bu hastalığı rahat geçirmeleri ve önlemeleri için dikkat edilecek birçok husus bulunmaktadır.
Bebekte bazen ilaçlar problem oluşturur diye anneler ilaç kullanmak istemiyorlar ama enfeksiyon ilerliyor, biz hastaneye yatırmak zorunda kalıyoruz. Bazen hatta yoğun bakıma bile girmek zorunda kalabiliyorlar. O yüzden tedavilerine erken dönemde başlamalılar. Ee, ilk aşamada ateş varsa ateş düşürücüler kullanılabilir. Ee, eğer e, öksürük şiddetliyse pastiller, Boğazı yumuşatmak için ıhlamur, zencefil çayları tüketilebilir. Tabii ki günde bir iki fincanı geçmemek üzere öneriliyor. Ama bunun dışında yeşil çay, ada çayı, kuşburnu, e, nane çayları bunların e, gebelikte rahim kasılmalarını arttırıcı özellikleri olduğu düşünülerek e, yasaklıyoruz. İdrar söktürücü olduğu için e, bebeğin suyunu azaltma riskinden dolayı da yine yasaklıyoruz. O yüzden gebelerimiz hani bazen e, güzel oldu bu soru, e, bitkisel şeylere yönelelim, ilaç almayalım gibi e, durumlara yönelebiliyorlar. Her bitki çayı gebelikte tüketilmiyor. E, takip oldukları doktorlara sormadan bu tarz şeyleri tüketmemelerinde fayda var.